Hanım şeyden.
Değerli izleyiciler, biz Urlaca'da gezmeye, çoban yurtlarını dolaşmaya devam ediyoruz. E, seni tanıyalım.
Ben Şenay Bayat.
Hayat bayat mı la?
Hayat bayatla başladı yavaş yavaş ya.
Siz e, bayat deyince ekmeğin bayatı sanabilirsiniz. Bayat ismi Oğuz'un altı evladı var ya, onların yirmi dört evladı var. Oğuz boylarından birinin adı Bayat'tır. Bizim Fethiye Seydi Kemer'inde şimdi Ortaköy olan Bayat köyü vardı. Ee, ama Bayat değil, ekmek bayatı sandılar, değiştiriverdiler, Ortaköy ettiler.
Evet.
Ortada olsun olur, kenarda olsun olur, kıyıda olsun olur. Ama bayat olursa Türk olduğu, Oğuz olduğu belli olur. Ee, ömür nasıl geçiyor?
Ömür hayvancılıkta devam.
Ee, kaç keçi var la?
Sabah geçi az ya.
Az mı?
Önceden çoktu da şu anda azalttık.
E.
Şu anda geçiyi yetmiş kadar falan geçi koyduk.
E.
Kurbanlık oluyor ara sıra içinde biraz. Onlarla şuralar.
E, İrat masrafı koruyor mu?
Masraf şu anda korumuyor. Her şey bağlandı. Yemin çuvalı dört yüz oldu.
E.
Yonca balyası seksen. Saman çuvalı seksen. Gel de boyadı çek.
İyi de sen aldığını hesapla.
Benim yok sattım da aynı.
Sattın.
Geçen sene bir buçuk kurbanlık, bu sene iki buçuk üç lira.
E.
Bu da para ama yetmiyor yani.
Yani seninki iki, ikiye katlansa da eliki dörde katlandı.
Hayat bağlandı. Evet, yedi katlandı.
E, sabah kaçta sürüyorsun?
Sabah saat yedi, öğlen on bir, akşam saat altı.
E. E.
Hayat böyle devam.
E. Sen öğledir yatıyormuş da ha, hanımcığın gidermişe geçiyor, doğru mu?
Hayır, beraber gidiyoruz.
Ulan biraz sonra ben giderim.
<laughs>
<laughs> Tutuşturursam.
Aynen, aynen öyle.
Beraber gidiyoruz.
He?
Evet, beraber.
Bunlar gene beraber gelir.
İkimiz. Evet.
Biri geldiğinde karı koca tutuşturduğunda gaza gelmen.
Yok.
Tutuşturan gidiveri.
<laughs> Evet, ikimiz kalacağız gene.
Hem de geçenin memesinde e, bez var. Neden o?
Bu bez
Oğlaklar emmesin diye.
Getir kanunu.
Oğlaklar.
Getir kan.
bilmeyenler görsün mü gayrı bu işi?
Hı hı. Şimdi şöyle bakalım.
Kaldır bacağını yukarı.
Bunu biz oğlaklar emmesin diye peynir yapıyoruz.
Şimdi
Sütünü sağıyoruz. Oğlaklar emmesin diye bağlıyoruz yani.
bir dakika. Şimdi sütünü sağıyorum.
Evet.
Oğlaklar emmesin diye.
Evet.
Süt biriksin diye.
Biriksin diye çezmiyorsun.
Akşam çeziyor mu? Sa sağacağında.
Devamlı böyle.
Yarıyoruz, oğlaklar yarısın diye.
Devamlı böyle. Oğlakları anasından ayırıyoruz.
Ha, oğlağı anasından ayırıyorsun.
Çocukların annesinden ayrıldığı gibi. <laughs>
Şimdi
Oğlaklar yarıyoruz.
Evet.
peki sen bir anasın.
Evet.
Ee, bunlar beş ay hamile kalıyor.
Evet.
Sonra doğuruyor.
Evet.
Kaç ay sonra ayırıyorsunuz?
Annesinden.
Anneden e- evladını.
Ya gene üç dört ay sonra şey.
üç dört ay emiyor.
Evet, evet.
Beş ay yemeği, beş ay.
beş ay beş emiyor.
Beş ay emiyor gene.
Sonra ayırıyorsunuz.
Evet.
Kendi hayatını sürdürüyor.
Kendi, evet, evet. Peynir yapacağız diye.
O sürede de memesini bezle bağlıyorsunuz.
Bağlıyoruz.
Ememiyor.
Emmiyoruz.
Yarılıyor.
Yarılıyor anasından.
Yarmak, ayırmak demek.
Evet, ayırıyoruz.
Evet.
Yani bir yarısı oraya, bir yarısı oraya gidiyor.
Aynen. Evet.
İnsan da öyledir.
İnsan gibi.
Ayrı verirsin, yarı verirsin, evlendiğinde ayrısın.
İşte.
Ee,
Tekrar hamile kalmasın.
Hamile kalmasın. Kovulacaklar yani bunlar bir de.
olacak. Yürüme zamanı geldi.
Yürüme zamanı geliyor tabii.
Ne zaman yürülüyor?
Abi şu anda e, çoğu vatandaş yurtta, ben kışlak kaldığım için biraz tekeyi taktım şu anda. Eylül'ün onu gibi falan bırakacağım.
Genelde Eylül'ün onunda, yirmisinde yürülüyor.
Evet on on evet o aralarda evet. Şubat yirmi yirmi beş gibi yani tekrar
Evet. Kaç teken var?
teke iki tane şu anda.
İki te yetiyor mu?
Yetiyor bu hayvana benim.
Yetiyor mu?
Yetiyor bana yeter. Şu anda iki hayvan yeter yani teke.
Yeter. Geçenin savrı, savrı yürüldüğü yere kadar gidermiş. Televizyon programına başlayalı otuz yılı aştı. Ülkenin dört tarafını dolaşıyoruz. yedi binden fazla köye gittik. Her vardığımız yerde değerli izleyiciler, orada sen de geldiydin bu arada deyip dururlar. Ecem'in de çocuğunun düğünü yapmışız.
He.
Kaç yılında?
Yaptın. Abi kaç yıl bilmem ama bayağı ya herhalde on beş on altı sene oldu.
on beş on altı sene oldu.
Oldu, oldu. on altı, on yedide olmadı, on altı senesi abi. Allah yanıma geldim oraya çadırda.
Ee, he.
Ya çadırı çıkar.
Oynadık, kaynadık.
Oynadık, kaynadık orada.
Davul çaldık.
Ya öğrettik abiciğim, öğrettik.
Gelin çadırda, kız çadırda.
Gelin çadırda, kız çadırda tabii canım.
Ee, o günler hatırlan mı lan?
Öğrettik abiciğim orada. Ulan Allah hiç. Ama sen hatırlıyorsun bak.
Evet.
Görüyoruz böyle te- şeylerde, görüyoruz televizyonlarda. Çıkıyor oyun bu her şeye. Görüyoruz.
Bazen ah kahpe gençlik gitti değil mi la?
Demem ben abiciğim ulan. <laughs> Vallahi.
Valla. Gitti mi gençlik?
Gitti abi, geçti ulan. İki bin vallahi yedim.
Yedin mi lan gençliği? Ek gibi yedin, su gibi içtin hayatı be.
Bitti abi ya. Vallahi bitti abiciğim.
Ulan saçlarını ağarttın ya.
<laughs> Peki tamam abim de benim.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> ee, sen tanıyalım.
<laughs> Ben eee Canavar Seydalı'nın oğlu Mehmet Canavarcıyım.
Sorun abiciğim.
Canavarsın.
Evet.
Şimdi Yörükler genelde hayvan ve doğa atları verir.
Evet.
Benim ufak birader Adem'in kızını vereceğiz. Kız istemeye geldiler.
Evet.
Kız istemeye gelince oğlanın anasına sordum. Siz kimlerdensiniz? Çünkü soyunu, sopunu, eceni, çücüğünü bilmem lazım.
Evet.
Dedi ki kadın, babam dana, danacılardan, anam canavarcılardan, kocam çakallardan. Danacı, canavar, canavarcı, çakallar. Ola siz yörüksünüz dedim. Tamam kızı verdik gitti dedim ben.
Aynen.
Ee, sülale canavarcı diyorlar.
Evet, canavarcılar.
Neden canavarcı demişler?
Ya eski dedelerimiz çok canavar vurmuş. Ee, en sonunda bir de yüzü yakın vurmuş. En sonunda bir de canlı yakalamış. Yakalayınca senin soy ismin canavarcı demişler.
Canlı yakalamış canavarı.
Canlı yakalamış.
Canavar dediğimiz kurt. Hani bu geçi, koyunu yiyen canavar, kurtlar var ya, onlara canavar der yörükler.
Kurt. Aynen.
Canavar kaldı mı şimdi doğada?
Var, var tabii. Şimdi var.
Var mı? E, bu canavarlar geçi koyunu gene yer mi la?
Yiyor abi. Yiyor bu canavar.
Ne diyorsunuz?
Bak ben şimdi adımını söylemedim. Sana Hayri Çimen kebapçı.
He. He.
De, de, atalardan geliyor, sülaleden geliyor kebapçı bizim. Çimen demişler dedemin rahmetli.
He.
Çimen gitmiş öyle.
E, çimen de ot.
Ot, ot. Dede, dedemin rahmetli çimen demişler.
Baharda çıkan ot. Öteki de kebap, kuzu oğlaktan yapılan kebap.
E, evet. Ha, kebap. Ha. Şimdi çimen.
Soy isimleri böyle.
E, soy isimler böyle. Kebapçı, Hayri Çimen.
Peki sen şimdi canavar geldiğinde bu adama desen de canavarları azaltsa ya la.
Ha, çimen. Ha. Ha. Diye azaldı ama denk getirse yok.
Akraba olduğu için
Şimdi
Ha.
anlatamıyoruz.
de, devlet
Akrabayız sen de bize.
Hayır, canavarla akrabayız.
<laughs> Canavar.
canavar akrabası.
Ha.
Adamın kendi canavar olmuş. Haberimiz yok.
Evet. <laughs>
Evvel insan da canavara dönüşmüş. Hükümet, değerli izleyiciler, ülke yönetenler, Orman Bakanlığı canavarları dağlara salıyor.
Evet.
Vurma yasaklar. Hayvan hakları dernekleri de ortada türemiş, çoğalmış. Canavarı vurman diyor. Peki canavarın yediği geçiyi koyunu kim düşünecek? Dilkinin yediği tavuğu kim düşünecek?
Evet.
Ama ülkenin dört tarafı canavar, domuz, çakal, dilki olunca geçinin, koyunun, kuzunun, tavuğun hükmü kalmadı bu ülkede.